Maximum Gaming kanalından herkese merhabalar. Thaldrin'le birlikte K M F'ye Doğru programının üçüncü, aynı zamanda da son bölümüyle karşınızdayız. Ben Aykut Euphony Özgan ve Berke thaldrin Demir'le birlikte büyük finali değerlendireceğiz. Kış mevsim finalini değerlendireceğiz. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ile Bahçeşehir Supermassive arasında oynanan bu seride Fenerbahçe üç sıfırla e, çok dev bir rakibi geçmeyi başardı Berke. Çünkü biliyorsun Supermassive tüm K M F'leri kazandı, şu ana kadar katıldı.
Hatta zaten sezon başlamadan da K M F'nin en büyük adaylarından biri olarak duruyordu Supermassive.
Hı hı.
Kağıt üstünde görünen kadroda Fenerbahçe'nin kazanması imkan dahilinde bile görünmüyordu çoğu insan için.
Sezon başında evet.
Aynen sezon başında. Ama ligde çok güzel oynadılar. Sezonun pardon playoff'larda yani final aşamalarında da mükemmel oynadılar. Zaten finali iyi bir şekilde süpürüp gittiler. Yani bir anda böyle Fenerbahçe esti gürledi gitti gibi bir şey oldu.
Yani ne oldu ne bitti pek de anlaşılmadı dediğin gibi. <laughs> Ee, ya şöyle bir finali hatırladığımda anlık yüz binin üzerinde izlenen bir final karşılaşması. Gerçekten çok heyecanlıydı. Ve e, Kirey'den de jeneriklik bir flash vardı maçın başında, hatırlayacaksın. Efsaneydi o mavi güçlendirme. Neler söylemek istersin onunla ilgili?
Şimdi ben e, maçı sahnede izliyordum, yani oradaydım. E, izlerken Supermassive odasındaydım hatta, öyle söyleyeyim. Biz onu izliyorduk. Storm'un işte invade'ini, yani baskına gitmesini, karşı jungle'a, ormana girmesini izliyorduk. Ben dedim burada Karthus ölecek yani. Burada ölmesi lazım. Yani öyle bir çalım attı ki benim ya, tüylerim diken diken oldu, elim ayağım dondu dedim. Yok artık yani. Hani bunu burada, çünkü çok riskli bir hareket. Cidden çok riskli bir hareket ve onu orada o kadar güzel bir şekilde yaptı ki normal şartlarda Jarvan'ın daha baskın oynayıp Karthus'u geri düşürmesi lazım oyunun erken safhasında. Ama o yaptığı küçücük ama mükemmel bir hamleyle oyunun gidişatını tamamıyla değiştirdi Kirey'i. Hem sadece Storm'da değil bu arada, Wolf da geliyordu orada. Adam iki kere dünya şampiyonu olmuş, M S I'yi kazanmış insan. İkisi beraber pazara gitti böyle Kirey'i sağdan çıktığında. İkisi de inanamadı çünkü buna. Bayağı güzel ve muazzam bir hareketti.
Ya bu arada Kirey'den bahsetmişken ormancılardan biraz devam edelim istiyorum. E, Stomage'nin bu sene performansı gerçekten çok üst düzey geçtiğimiz yıllara baktığımızda. Ama Kirey'i ligin kesinlikle en iyi ormancısı olarak görünüyor ki bence de öyle. Ama bu seri özeline baktığımızda üç maçta çok geri başladı. Erken oyunda çok gerideydi. Tabii iki maçta Karthus oynadı. Bunu seçimlere mi bağlıyorsun yoksa Supermassive iyi mi hazırlandı Kirey'e?
Ya bence ikisi de var. Hem Supermassive iyi hazırlandı. Çünkü Karthus'un kapışılan bir tercih olacağını biliyorlardı diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de fırsat buldukça zaten Karthus'u tercih etti.
Hani bunun cezalandırma yöntemi sadece oyunun erken safhasında aktif olmak. Hani Storm da zaten bunu yaptı. Olabildiğince cezalandırmaya çalıştı Karthus'u. Hatta o muazzam flash'ın olduğu yer de onlardan bir tanesiydi. Zaten bu tarz eşleşmelerde, Jarvan Karthus gibi eşleşmede Karthus'un ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz oyun ilerledikçe, eşyaları aldıkça. Ama Jarvan oyunun erken safhasında güçlü bir şampiyon. Bu yüzden bu tarz durumlarda gaza basması gerekiyor. Onu denedi o da. Orada bir hata oldu. Zaten bu bence oyun planlarından ve tercihlerden kaynaklanıyordu bir bakıma da. Yani Karthus'un geriye düşüp, daha doğrusu Kirey'nin genelde geriye düşüp sonradan aktif olması aktif olmasının sebebi buydu.
Hı hı. Yani Stonehage'de bir özgüven eksikliği yaşamadı bu karşılaşmada. En azından erken oyunda diyebiliriz aslında, değil mi?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Zaten bu tarz durumlarda özgüvenli olmak lazım. Yani inisiyatifi almak gerekiyor.
Hı hı.
Bu tarz hani önemli karşılaşmalarda önemli hamleleri yapmaktan çekinmek takımı kaybettirmeye bile yol açabiliyor. O yüzden tabii ki burada Storm'a tebrik de etmek lazım. Hiçbir şekilde e, şey yapmadı, nasıl diyeyim, böyle geri durmadı. Hani bazı durumlarda hatırlarsın ilk oyunda Ryze e, ayrı kittirme yapıyordu bottan. Bazı durumlarda E Q alt, ulti attı, bazılarında flash E Q attı. Direkt böyle hiç hani tereddüt etmeden inisiyatifi almayı tercih etti hep.
Evet, peki Ryze demişken biraz da Ruin'e dönelim. Tabii ya maçları değerlendirdikten sonra Ruin'den bol bol konuşacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü M V P seçildi ve harika bir mevsim, harika bir seri geçirdi ama ilk maçta o nasıl bir Ryze performansıydı Ruin'den? Ya Baron alındıktan sonra şöyle bir ve üç durumda geri çıkmak yerine <laughs> vitesi yine arttırmaya devam ediyordu Ruin. Ve oyun backdoor'la bitti.
Evet.
Gerçekten harika bir sondu ilk maç. Çok heyecanlıydı ve heyecana yaraşır bir son izledik ilk maç için.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Fabulous Royal karşılaşmasında yarı finalde Kennen'i hiç böyle tereddüt etmeden alabiliyordu. İyi ya da kötü koridor aşamasını atlatabiliyordu. Ama Ruin öyle cevaplar verdi ki direkt yani bu tarz bir seçim yaparsan sonuçları çok ağır olur niteliğinde bir ders verdi Fabulous'a. Kennen'i aldı yine Fabulous. Karşısında bu sefer Jayce değil Ryze'ı gördü. Çünkü Jayce yine tabii ki yasaklanıyordu. Ruin'in ne kadar iyi oynadığını biliyoruz. Bu sefer Ryze'ı tercih etti ve resmen sadece koridoru değil oyunun genelini dar etti Supermassive'e. Çünkü Ryze kastığı zaman, eşyalarını aldığı zaman durdurulamaz bir şampiyon. Ki zaten Supermassive tarafında da onu durdurabilecek bir şampiyon yoktu. Ee, Akali vardı orta koridorda. Üst koridorda da Kennen vardı. Yani o ikisi Ryze'ın üstüne gitse Ryze zaten onları da kesecekti. Öyle bir durumdaydı. Daha da güçlendi, daha da güçlendi. Artık durdurulamaz bir hedef haline geldi. Hem Ruin'in iyi bir performansı vardı burada hem de ne kadar e, nasıl söylesem böyle hani Armut bence yeterince cezalandıramadı Fabulous'u ama Ruin gerçekten pişman etti. Yani o, o raddeye getirdi Fabulous'u.
Peki Fabulous demişken biraz da Supermassive tarafından konuşalım. Ya bu sezon için Fab Fabulous'un performansının düştüğü gözle görülebilir bir şekilde. Ama e, community tarafından Fab Fabulous'un üst koridorda sürekli kontra, kontra yediği, işte daha zayıf seçimler aldığını düşünen bir kesim var. Bir de gerçekten Fab Fabulous'un bu sene çok kötü oynadığını düşünen kesim var. Sen E, hangi görüştesin? Fab hakkında bu sene için, bu sene özelinde neler söylemek istiyorsun?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, ikisi de doğru. Bence genel anlamda performansında da düşüklük var ama bu durumun asıl temel sebeplerinden bir tanesi genelde karşı kısmı görmeden, karşı tercihi görmeden kendisi alıyor. Hani böyle durumda tabii ki kontra yiyorsunuz ve oyuncudan oyuncuya değişen kontralar oluyor. Mesela demin verdiğim örnek gibi Armut Jayce alıyordu Kennen'in karşısına ama Ruin mesela Ryze tercihiyle gitti. Tabii ki Jayce yasaklıydı ama Ruin Ryze tercihiyle gitti. Şimdi bazı tercihler bazı durumlarda farklı özelliklere sahip. Kennen Jayce eşleşmesinde Jayce neredeyse her zaman güçlü ama mesela Ryze eşleşmesinde öyle değil. Ryze eşyalarını aldıkça güçlenen, oyunun geneline etki koyan bir şampiyon. Hani bunların usulüne göre oynadı ve açıkçası Fabulous'un yapabileceği bir şey de yoktu. Yani ben bir üst koridor olarak söyleyebilirim ki bu eşleşme, bu tarz eşleşmeler cidden hani altından kalkılabilecek şeyler değil. Takım olarak aynen öyle.
Ya elden de bir şey gelmiyor diyorsun aslında.
Hani takım olarak kazanmanız lazım ki zaten Fabulous da bunu denedi. Hatırlarsın bazı noktalarda direkt aşağı koridoru ya da Ruin'in olduğu koridoru bırakıp takım savaşlarına koştu. Zaten öyle oynaması gerekiyordu. Ama bazı şeyler de ters gidince tabii ki Fabulous'un performansı da düşük göründü bu sebepten ötürü ve sonuç olarak kaybettiler.
Tabii ilk maç kırk dakika sürdü. İkinci maçta kırk dört dakika sürdü. Aslında üç sıfır biten, erken biten bir seri olarak duruyor ama maçlar gayet uzun sürdü aslında. Ee, yani meta ortalamasına baktığımızda. İkinci maçta Bolulu Vel'Koz tercih etti. Vel'Koz seçimini bekliyor muydun öncelikle Bolulu'dan? Ve e, Vel'Koz performansını nasıl buldun?
Şimdi Vel'Koz seçimini beklemiyordum açıkçası. Hani uzun menzilli büyücü şampiyonlar Syndra'ya karşı fena olmuyor ama e, o şeyin e, Bolulu'nun onu tercih edeceğini ben düşünmüyordum. Hani aklıma ilk gelen tercihlerden biri değildi açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama cidden güzel oynadı. Koridor aşamasında geriye düşmedi. Şimdi en önemli noktalardan biri bu. Çünkü birazcık düştü ama tam anlamıyla düşmedi. Hatta o orta koridorda yaptığı bir hata vardı, hatırlarsın muhtemelen. Üzerine flash attı Syndra'nın ama Syndra geriye kaçmak yerine önüne doğru gidip Q ulti atıp mesela kesmişti Vel'Koz'u. Onun haricinde çok bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Genel anlamda stabil oynadı. Yani güvenli oynayıp eşyalarını almayı bekledi. Zaten tercih ettiği ürün de bu yavaşlatma efektine sahip olan ürün. Şimdi tam şeyini hatırlamıyorum. Ee, o ürünle beraber eşyalarını aldı. Bir hayale çıkaran eşya var. Bir de G I P beş yüzdü galiba, böyle sekiz yüz mü artık kaç yüzse <laughs> on, onu tercih etti.
sekiz yüz sanırım.
Hani bu zaten takım savaşlarında güçlü olan, bütün takımı, daha doğrusu rakip takımı yavaşlatan eşyalar. Hani bunları alana kadar güvenli oynadı ve takım savaşlarında daha çok hasar vurup taşımayı denedi.
Evet ve dediğimiz gibi ikinci maç kırk dört dakika sürdü. Aslında ben Bolulu'dan daha iyi performans bekliyordum ama e, kötü de bir performans değildi aslında. Ortalamanın biraz üstündeydi diyebiliriz. Üçüncü maç otuz iki dakika sürdü. Kirey yine geri düştü o maçta ama Karthus'la birlikte öyle geri döndü ki maça. Yani ben oyunun sonunda Akali'ye attığı bir ulti hatırlıyorum.
elli canlardan falan Akali'yi tekledi ki kronometreyi de basmamıştı Frozen düşmem diye. E, üçüncü maç hakkında neler söylemek istersin?
Şimdi bence birinci ve ikinci maç ile üçüncü maç çok farklıydı. Hani birinci ve ikinci maç daha yakın, daha çekişmeli gidiyordu. Daha çok üçüncü maç hani Fener'in de gaza bastığı, daha baskın oynadığı, üstün oynadığı bir maç oldu.
Ve ejderlerin hepsini çok iyi kontrol etti Fenerbahçe. Sadece Storm'un çaldığı bir alev ejderi vardı. Haricinde beş ejderi de aldılar.
Kesinlikle ve onun bence asıl sebebi de ilk ilk iki maçta alt koridorları hep kaybediyordu. Ama üçüncü maç öyle olmadı. Daha e, nasıl denir, güvenli tercihlere gittiler. Ezreal Braum olması gerekiyor. E, Ezreal Braum aldılar ve bu sayede karşı takımdan olabildiğince az hasarla çıkmaya çalıştılar karşı kompozisyondan, bot lane olarak, yani alt koridor olarak. Daha çok yaşadılar ve takım savaşlarında iş yapmaya çalıştılar. Ki zaten buna gerek de kalmadı. Aslında Hades çok kastı oyunun erken aşamalarında, geriye de düşmedi. Bu sayede kontrol etmesi Ejder tarafında daha kolay bir hale geldi onlar için. Bunu da iyi değerlendirdiler. Dediğin gibi beş tane ejder aldılar ki bu zaten muazzam bir rakam hani ejder sayısı açısından. Bir tanesinde karşıya, ha bu biraz şans yani, yüzde elli yüzde ellilik bir durum. Storm girdi, çalmayı denedi ve çaldı. Onu da kaptırmasalar altı ejder olacaktı. Yanlış.
Yok, beş ejder olacaktı. dörde bir oldu, evet.
Ha öyle mi? Tamam. O zaman yani toplamda cidden ejder sayısı bakımından muazzam bir rakam. Çok güzel bir kontrol altına aldıkları anlamına geliyor alt koridoru ve bunu da iyi kullandıkları anlamına geliyor.
Peki şimdi bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe M S I'ye gidiyor. M S I'ye gitmeye hak kazandı ve geçtiğimiz uluslararası turnuva macerasını hatırlayacak olursak bir Worlds'te ilk on altıya kalma, grup aşamasında kalma serüveni var Fenerbahçe'nin. Ve orada elden avuçtan kaçan bir iki maç da var, hatırlayacaksın. Ee, o zamanı şöyle bir hatırlamak istiyorum ama güzel anılardı. Şimdi M S I'de ne yapabilir sence Fenerbahçe? Yani ön aşamada, ön eleme aşamasında rakiplerini geçebilir diyeceksin muhtemelen ama ben o ikinci kısım ve grup aşamasında kalma kısmı hakkında senin görüşlerini merak ediyorum daha çok.
Şimdi uzak bir hikaye gibi bahsettin ama zaten o ilk on altıya kalan takımın içinde ben de vardım, öyle söyleyeyim. Oyunculardan bir tanesi de bendim. Hani şimdi o zamanla bu zaman arasında çok fark var. Bir kere takımın işleyişi de farklı.
Hı hı.
Bizim oynadığımız o zamanki, yani daha doğrusu Fenerbahçe'nin o zamanki oynadığı oyunla şu anki oyun arasında çok fark var stratejik açıdan.
Peki en temel fark ne?
En temel fark mesela biz daha çok Frozen'ın etrafında oynuyorduk. Hani takım savaşlarında etkin olmaya çalışıyorduk ama şu an Fenerbahçe'nin oynadığı oyun öyle değil. Daha çok Ruin her ne eşleşmesi olursa olsun kalan bir kişi aşağı yukarı ve onun etrafında oynanan bir oyun söz konusu. Genellikle alt koridoru nasıl diyeyim yani çok önemsemiyorlar. Hani kontra seçimi olsa dahi onları bir bakıma yalnız bırakıyorlar aşağıda ama onlar da olabildiğince geri düşmemeye çalışıyor. Zaten benzer bir durum da vardı bizim oynadığımız dönemde. Ama bu sefer orta koridordan değil üst koridordan verim almaya çalışıyorlar. Ki Kirei zaten muazzam oynuyor. Hani genel anlamda takımı da yönetiyor. Hani hem beyin olarak Kirei işler durumda hem de Ruin de bunu birazcık cilalar durumda, öyle söyleyeyim. Şu anki oyun stratejileri bize kıyasla çok daha farklı. Ve M S I'da hani ben bu oyun stratejisinin çok işe yarayabileceğini düşünmüyorum iyi takımlara, üst takımlara karşı.
Bence bizim gibi olan bölgeler mesela Rusya'dır işte Brezilya'dır, bunları zorlanmadan geçeceğimizi düşünüyorum. Hani yakın bile olmayacak bana kalırsa ama mesela Team Liquid'dir Amerika temsilcisi ya da şu an L M S finalleri oynanmadı yanlış bilmiyorsam. Flash Wolves'la M A D oynayacak.
Ama Flash Wolves her zaman favori olarak geliyor zaten orada.
Evet ama bu sezon yanlış bilmiyorum. Şimdi takip etmediğim için yanlış bilgi vermek istemiyorum ama M A D galiba şampiyon oldu. Sezonu birinci bitirdi. İnsanlar M A D'in bu sene daha iyi olduğunu, Flash Wolves'un eskisi kadar iyi olmadığını konuşuyordu. Ben bunlara çok e, denk geliyordum Reddit denen platformda. Ama tabii ki belli olmaz. Flash Wolves senelerdir üstte olan bir takım. Oradan kim gelirse gelsin bence o da çok güçlü bir takım olacak ve hani genel anlamda bizim temsilcimizi zorlayacak bir kapasitede olacak diye düşünüyorum. Bence bu iki takımı, zaten üç takım çıkıyor grup aşamasına yanlış bilmiyorsam. üç tane e, Kore, Çin ve Avrupa olması lazım. üç ana takım var, bunlar kesin. Bunlara da üç takım daha eklenecek. İşte bunlar umarım bunlardan biri biz oluruz. Hani Amerika, L M S ve biz oluruz diye düşünüyorum. Şu an kağıt üzerinde en güçlü ekiplerden biriyiz. Umarım aksilik çıkmaz.
Peki yani o ikinci kısmı atlatmak için neyin değişmesi gerekiyor ve bu kısa süre içerisinde yapılabilecek bir değişim mi sence? Yani Fenerbahçe'nin oyun tarzı mı uymuyor sadece o ikinci kısmı geçmek için, yoksa arada gerçekten hem oyuncu olarak hem takım olarak mı farklar var?
Şimdi birçok fark var ve genel anlamda bence strateji farkı var. Hani biz çok farklı stratejiler oynayabilen bir takımımız gibi durmuyor Fenerbahçe olarak. Çünkü belirli şartların, belirli durumların sağlanması gerekiyor. Oyun kazanabilmesi için Fenerbahçe'nin. Şimdi tabii ki bunun diğer opsiyonlarını, diğer olasılıklarını çok görmedik ligde. Hani takımlar cezalandıramadı Fenerbahçe'yi. Bu nasıl olur uluslararası arenada bilinmez. Mesela G A M diye bir takım vardı, Vietnam temsilcisi. Onlar koridor değişimi yaparak neredeyse bütün takımları ters köşe yakalamışlardı ve
Ya Fnatic'in beynini durdurmuştu resmen.
aynen öyle. Habire savaş oluyordu. Festi- yani Palyaço Festivali gibi affedersin ama habire savaş oluyordu ve bunu çok güzel değerlendiriyorlardı. Fnatic'i yerle bir etmişlerdi mesela. Hani benzer durumları, belki benzer stratejilerimiz vardır cepte duran, köşede duran. Bunları da kullanıyor olabiliriz. Ama bana kalırsa aynı stratejiyle oynarsak uluslararası takımlar aynı şeyi birkaç kere yutmayacaklardır diye düşünüyorum. Kesinlikle bizi analiz edecekler, kesinlikle bize bakacaklar ve ona göre hazırlanacaklar. Umarım bizim alternatif stratejilerimiz ve taktiklerimiz vardır.
Bu arada Ruin ve Bolulu'nun bir röportajı var K M F ile ilgili. O röportaja gidelim. Daha sonrasında tekrardan burada olacağız.
Hello, Ruin. You are the champion. This was your twentieth victory in a row. How do you feel?
Um, it feels really, really nice because um, uh, in the beginning we were struggling a bit and we lost. We were like two two, and it was a bad memory. But after that, we fixed our problem, start to fix our problems, and now we are really, uh, we are better now. So I mean, twenty games win straight, straight. It's really, really nice. Yeah.
And also you were the M V P of the matches. How do you feel about that?
Uh, yeah, I feel really, really good 'cause, um, I mean every player wants to win the split, and I made it. Also, I got M V P, so yeah, I'm really, really happy. Yeah.
And also now you're gonna go to M S I. What's gonna happen?
Uh, I think we still have many problems, especially early game, mid game, I think. And we have to work on it for M S I. And if we get better about yeah early game, mid game, then we are actually can be good in M S I, I think.
Bolulu hoş geldin. Bugün Supermassive karşısında üç galibiyet, toplamda beş ve yirmi galibiyet üst üste ile K M F'nin şampiyonu siz oldunuz. Neler hissediyorsun?
Şu an çok iyi hissediyorum. Ee, ama hala çok çalışmamız lazım. Yani yirmi win üst üste aldık. Ama hala çok böyle oyun içinde e, sıkıntı arıyoruz bazı yerde. Gördüğünüz gibi iki oyunda geri, geride kaldık ama maksimum oyunumuz daha iyi olun, onun için e, geriye gel gelmeye başardık. Aa, ama e, yani iyi, hissedi- iyi hissediyorum şu an.
Evet, oyuncuların görüşleri de bu şekildeydi. Ee, tabii bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe M S I'de bir kez daha başarılar dili-, diliyoruz ve programın da sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.